Haber meraklılarına ve takipçilerine merhaba, hemen detaylara geçelim. Eski Barca defans oyuncusu Alves tecavüz mahkumiyetini bozdu. Eski Barcelona ve Brezilya savunucusu Dani Alves, bir İspanyol mahkemesi tarafından temyizde devrilmiş bir tecavüz mahkumiyetine sahipti. Katalonya'nın Yüksek Adalet Divanı, kırk bir yaşındaki çocuk tarafından temyiz başvurusunu oybirliğiyle onayladı ve kendisine karşı davanın tutarsızlık ve çelişkiler olduğunu söyleyerek, Alves, iki bin yirmi ikide bir kadının, bir kadının iki bin yirmi ikide cinsel olarak, bir kadının, bir kadının, eski bir kadın içinde bir kadını, bir kadını, eskiden bir kadına çıkardıktan sonra, bir kadını kefalatla cezalandırdı. Mart iki bin yirmi dört Temyiz Mahkemesi tarafından duyulurken, orijinal mahkeme kararının akıl yürütme boyunca bir dizi boşluk, yanlışlık, gerçekler, yasal değerlendirme ve sonuçlarıyla ilgili çelişkileri içerdiğini söyledi.